Demek sevmeyeyim ya? Seviyorum ama özlemiyorum. Çocuklarımı seviyorum ama özlemiyorum. Ya Tanrı benim içimde onların yerini ayrı bir yere koydu. Bu yüzden de çocuklarımla görüntülü görüşüyorum. Görüntülü görüşüyorum. Ülkemi de şimdi burada birisi bilecek biliyorum. <laughs> Sürekli burada bir tane CNN televizyonu benim önümde, televizyonda değil. Yani ne diyorlar ona? Laptop. Yani dizüstü bilgisayar. O burada benim masamda açık duruyor. Sesi tamamen sonuna kadar kısılmış bir vaziyette. O da sürekli oynuyor. Neden biliyor musunuz? Hani orada son dakika haberi yazıyor ya. Ya en azından memleketle ilgili bir haber görürüm belki diye. O orada yazıyor. Hatta ben bazen sesli düşünüyorum. Onlara söylüyorum, böyle yapıyorum. Abi gene bu CNN haber seyrediyorsun. <laughs> Yani demek istediğim şey bu. Evet, tabii ki benim ülkem. Yani merak ediyorum şey ama özlemiyorum. Yani 1000 yıl daha gitmesem diyeceksiniz ki Baran abi umrunda olmaz kardeşim. Olmaz. Benim bir tane şeyim var artık. Mecburiyetim var kendimde. Ben İsa'nın kölesi olmaya artık hazırlanmış bir insanım. Ve İsa'nın kölesi olarak da öleceğim. Ve yaşamımın sonuna kadar ona hizmet edeceğim. Beni dövebilirler, sövebilirler, evden atabilirler, sokakta bırakabilirler, elbisesiz, eşyasız, arabasız, barksız, parasız, pulsuz bırakabilirler. Sokaktaki yatan insanlar olur benim gibi ya. Çünkü beni öldürmüyorlarsa illa ki ben de sokaklarda bir yerde kalacağım. Ha, bu sefer onlara anlatırım. Ya da yoldan geçenlere anlatırım. Çünkü bunu yapıyorum, başka da bir şey bilmiyorum. Bunu yapmak istiyorum, başka da bir şey yapmak istemiyorum. Evet, yapmak istediğim şey tam olarak bu. Başka bir şey yapmak istemiyorum. Yani Tanrı'nın hizmetini son nefesime kadar yapmak istiyorum. Şartın bir önemi yok. Kendi adıma konuşuyorum. Paranın bir önemi yok. Kendi adıma konuşuyorum. Ve giyim kuşamın, yiyecek içeceğin hiçbir önemi yok. Beni ayakta tutacak kadar olsun bir şeyler bana yeter. Ama Tanrı beni bereketliyor. Ben onu da Tanrı'nın hizmetinde kullanıyorum. Yani benim çoluğuma çocuğuma hiçbir faydam yok. İster inanın, ister inanmayın. Tam tersine onların bana faydası var. Yani onlar bana fayda sağlıyor. Bu kilise kurulurken çocuklarımız güzel fayda sağladılar. O yüzden de demek istediğimi anlıyor musunuz? Ateşle vaftiz olan insan değişime uğramış olan insandır. Bir anda, bakın dikkat edin, bir daha söylüyorum. Yavaş yavaş demiyorum. Bir anda diyorum. Şimdi onu anlatacağım çünkü o yavaş yavaş meselesini.
Bu değişime uğramış insan ateşle vaftiz olmuş olan insandır ve o değişim bir anda olur. Yani o değişim yavaş yavaş olmaz. Bir anda değişirsiniz. Bir anda kendinizi tanıyamazsınız. Bir anda kendinizle kavga eder hale gelirsiniz. Bir anda insanlardan şüphelenmeye başlarsınız. Ben böyle büyüdür büyüdür böyle şeylere eskiden de inanmazdım. İnansaydım demek ki onlara benim daha çok böyle bilimsel, tıbbi şeylere inanırdım. O yüzden hep aklıma şey gelmişti. Yani bana ilaç mı verdiler acaba, bilmem ne mi yaptılar, yavaş yavaş kafayı mı yemeye başladım falan. Böyle şeyler düşünmeye <laughs> başladım. O yüzden gittim doktora. O yüzden ben check-up oldum. Yoksa ben niye olayım ya? <laughs> Hayır şey yani. Sağlık, hiçbir sağlık sorunum yok. Hatta şöyle söyleyeyim. Bana check-up yapmış olan doktor bana şöyle ya dedi. Yani Tanrı'nın işine dedi karışmak olmaz ama dedi sen 150 yaşına kadar yaşarsın. Bu lafı hiç unutmuyorum. O gün bugündür. Yani dedi hiçbir sağlık sorunum yok. Evet yok. Gerçekten de yok. Yani işte ne bileyim şeker başlangıcıdır, şudur budur bilmem nedir, tansiyon, ilaçtır. Hiçbir şey yok. Ben herhangi bir ilaç kullanmayan bir insanım. Yani o yüzden de demek istediğim odur ki arkadaşlar. Eğer ateşle vaftiz olmuş olursanız siz bunu bilirsiniz. Acaba bunu biri bana söyleyecek mi? Ben acaba ateşle vaftiz oldum mu? Öyle bir şey olmaz. Sen senden haberdarsın ya, o yüzden olmaz. Sen senden haberdar olduğun için sen dersin bir anda ne oldu bana acaba? Ne oldu bana acaba dersin. İşte bu yüzden de az önce yazdırdığım ayetler bunlarla ilgiliydi. Şimdi gelelim şu ateşte tuzlanma meselesine. Geldik şimdi imanlılara. Hizmetçiler bitti. Şimdi geldik imanlılara. Şimdi bu imanlılar ne demektir? Ateşte tuzlanmak. Hani baştan anlattık ya, belli bir sertlik derecesi olduğunda kendini koruyabilir. O kadar.